Patatescraft 2. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yine hayatta kalacağız. Her zamanki gibi. Hadi başlayalım. Önce bunu aç. Bazen reklamları gösterebilirim ama boş verin. Biz bu önceki bölümde köye bakmıştık. Ben burayı kapatayım. Bloklar. Yani ben bu videoyu daha geçen hafta önce çekmiştim. Herhalde. Evet. Burada bir Mahmut abimiz var. Bu önceki bölümde ne veriyordu? Patatesi zümrüt. Tamamdır. Başka devam edelim yerlerden. Bakalım bu Minecraft'ı özleyen var mıdır sence? Ne lan? Dışarıdan bir zombi sesleri geliyor. Aşağıdan mı? O yüzden... Evet. Lan dur. Yanlış yere baktım. Zombi ölmüş mü? Bir bakayım. Aha, ölmüş. Acı, o zombinin öldüğüne demir düşürdü. Ben gördüm lan. Bu madende hiç demir yok ya. Ben buraya baktım. Zombişko. Gel lan buraya. Ya tek yedi. Neyse ya, devam edelim biz. Hı, ah. Bu arada bir de 3 saniye. Ve fiyat söyledim 3 dakika, 3 dakika. Şu an video 2 dakikayı geçti bile. Video şu an 2 dakika. 2 dakika 12 saniye, 13, 14, 15 falan. Neyse. Başka bir şey yok mu ya? Merhaba kar. Ey, üf. Merhaba teknoblade'ler. Ne bakın lan? Senin burnunu oyunum ha. Şaka şaka. Bir tane vururum ha. Adam olun lan. Küçücük domuzsunuz. Arkadaşlar bu Minecraft'ta domuz eti yemiyoruz çünkü günah. Ne lan? Kaka mı? Yok. Bu ne? Of, neydi ya? Tipe bak. Teknoblade'ler var. Yani Minecraft'ta domuz eti yemiyorum çünkü haram.
Başka ne olabilir lan? Video 3 dakika olmuş. Neyse 5 dakika da olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazlası için her bölüm geliyor. Yani bunun için like at, abone ol. Yarın 3. video gelebilir. Yarışmacılar videosu gelemiyor çünkü oyun gitti. Neyse, hoşçakalın, bay bay.